Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir şeyler okumaya başlayalım kendimize. Ses dışarı gidiyor muydu acaba? Ses dışarı çıkıyor mu bahçeye? Tamam. Ee, bahçedeki abilerim, kardeşlerim, vakti müsait olanlar, dinlemek isteyenler, içer, içerisi sıcak, ısıtmaları açtık. Burada Kur'an'dan ayetler okunacak, Peygamber Efendimizin mübarek sözleri okunacak. İnşallah her birimizin dünyasına, ahiretine faydalı şeyler konuşulacak. Ee, içeri gelmeye gayret edelim, ihtimam gösterelim. Allah razı olsun. Öncelikle abiler, yani toplanmamıza sebep olan bu teyze hanıma Allahu Teala rahmet eylesin. Allahu Teala onun kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Kıyamet günü onu salihalarla, Allah'ın kendisine yaklaştırdığı iyi kullarıyla beraber haşreylesin. Amin dedikten sonra biraz cennet ve cehennemle alakalı ayetleri okuyalım, hadisleri okuyalım inşallah. Evet, Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizden şöyle naklediyor. Yani kutsi hadiste Rabbimiz şöyle buyuruyor. A'dettu li'ibadi salihine ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beş, kalbin beşer. Peygamber Efendimiz dedi ki Rabbimiz şöyle buyurdu. Ben cennet ehli kullarım için, iyi kullarım için cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın kalbine dahi gelmeyen nimetleri hazırladım. Rabbimiz buyurdu ki ben iyi kullarım, salih kullarım için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir beşerin de idrak edemediği, kalbiyle düşünemeyeceği nimetler hazırladım. Ve sonra Peygamber Efendimiz buyurdu ki isterseniz Kur'an-ı Kerim'den şu ayeti okuyun. Allahu Teala buyurdu ki فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنْ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Artık onlar için yapmak, yapmakta olduklarına bir mükafat olarak gözlerin aydın olacağı nimetlerden neler gizlenmiş olduğunu kimse bilmez. Secde suresinde on yedinci ayete geçer bu. Rabbimiz diyor ki artık onların yaptığı güzel davranışlara karşılık öyle nimetler onlara hazırlandı ki kimse bunların ne kadar yüce, ne kadar değerli olduğunu bilmez. Ancak Allah bilir Celle Celaluhu. Yani biz bundan ne anladık? Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz cennetten çokça bahsediyor. Ama bahsetmediği daha çoktur. Anlatmadığı daha çoktur Rabbimizin. İyi kimseler için hiçbir gözün göremedi, görmediği, kulakların duymadığı, idrak bile edemeyeceği nimetleri Allah iyi kimseler için, salih kulları için hazırlamıştır.
Ve yine Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz'den naklettiğine göre, bu da Buhari ve Müslim'de geçiyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Cennette bir ağaç vardır ki binekli bir kişi gölgesinde yüz yıl boyunca yol alabilir. Ve sonra Kur'an'dan şu ayeti okudu. Peygamber Efendimiz ve zillin memdud, uzayıp giden gölgeler ayetini okudu. Ve yine cennete birinizin şu yayı kadarlık olan bir yer üzerine güneşin doğup battığı her şeyden daha değerlidir. Efendimiz buyurdu. Demek ki cennete öyle ağaçlar vardır. Bir insan atına binse yüz yıl boyunca onun gövdesi etrafını bitiremez. O kadar yüce, o kadar büyük nimetler Allah-u Teala cennet ehli kullar için hazırladı kardeşlerim. Ve yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Cabir'den naklettiğine göre şöyle buyurdu. Cennetlikler cennetin içinde yerler içerler. Cennet ehli insanlar cenneteyken yerler ve içerler. Ama tükürmezler, bevletmezler, yani af buyurun idrar yapmazlar. Def-i hacetlerini yapmazlar ve sümkürmezler. E bunu dinleyen Müslümanlar şaşırdı. Peki dedik ya Resulallah, o yedikleri yiyecekler nasıl sindirilecek dedi, ne olacak dedi, nasıl onlar hazmedilecek? Ve Efendimiz buyurdu ki bu yemek, yemek geçirme, bu yemek geçirme ve misk gibi kokan ter ile yok edilecektir. Yani insanın bedeninden hafif bir ter gibi bir şey çıkacak Allah'ın izniyle. İnsanın yedikleri o çıktığı o bedeninden çıkan miski amber kokusu gibi onun bedeninden Allahu Teala onları böyle alacaktır. Ve sonra Efendimiz buyurdu ki şimdi nasıl nefes alıyorsanız cennet ehli insanlar da Allah'ı tesbih etme, onu tahmid etmeyi Allah onlara ilham edecektir. Yani cennetteki insanlar devamlı Allahu Teala hamd etmeyi, ona şükretmeyi, ona hamdü senalarda bulunmayı nasıl nefes alıp veriyorsak Allah onlar için böyle kolaylaştırmıştır kardeşlerim. Evet. Ve sonra bakın bu da çok mübarek bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Kale yunadi munadin. O cennetteyken bir münadi, yani bir ilancı, ilan yapan, o cennet ehli insanlara şöyle bir nidada bulunacak. Diyecek ki inne lekum en tasihu fela tesqamu ebeda. Ey cennet ehli, artık sizin için devamlı sağlıklı olma vardır, sıhhat vardır. Artık ebediyen burada hastalanmayacaksınız.
Tam dünyadakine ters değil mi? Dünyada hastalanıyoruz hepimiz. Mesela elli altmış yaşına gelip de hastalanmayan var mı içimizde abiler? Mutlaka olmuşuz değil mi? Ama o cennetteyken Rabbimiz insan oğlundan hastalık denen bir şey kaldırmıştır. Bu birinci nida. İnne lekum en tasihu felâ teskamu ebeda. Devamlı sağlıklı olacaksınız. Hiçbir zaman artık bu sağlığınız gitmeyecek sizden. Ve inne lekum en tahyev felâ temutu ebeda. İkinci ilan şu. Ey cennettekiler! Ebediyen yaşayacaksınız. Ebediyen burada bir daha ölmeyeceksiniz. Hep yaşayacaksınız. Bir daha ölüm denen bir şey tatmayacaksınız. Ve üçüncü ilanları şöyledir. Ve inne lekum en teşibbu felâ tehramu ebeda. Artık burada hep genç kalacaksınız. Ebediyen ihtiyarlamayacaksınız. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam cenneti anlatırken buyurdu ki cennete girenler genç olacaklar. Yusuf gibi güzel Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'ın boyunda uzun bir boyları ve sonra onların yaşı da bir rivayete göre otuz, bir rivayete göre otuz üç yaşında olacak. En olgun yaşında Allah'ın izniyle. Cennet ehli insanlar için artık ebediyen bir daha yaşlanma olmayacak kardeşlerim. Vakıa suresinde buyurdu ki Rabbimiz İnna enşe'nâhunne inşa'a. Biz ona onları yeni bir yaratılışla yarattık. Yani bugünkü yaşlılık, bugünkü yüzdeki kırışıklıklar hiçbiri olmayacak cennet ehli insanlar için. Genç olacak, yaşlanmayacak, devamlı nimetler içinde olacak ve bu nimetler onlardan alınmayacak. Ve dördüncüsü, o ilancı diyecek ki ve inne lekum en ten'amu felâ teb'esû ebeda. Ey cennet ehli insanlar, devamlı nimetler içinde olacaksınız. Bir daha bu nimetler kesinlikle sizden alınmayacak. Arka kapıyı açabilir misin bayanlar tarafını? Bayanlar gelmiş abiler. Mehmet abi bir zahmet ilgilenin onunla. Allah razı olsun. Dördüncü ilan da şudur. Artık ebediyen e, mutlu olacaksınız. Nimetler içinde olacaksınız. Bir daha bu nimetler ebediyen sizden alınmayacak kardeşler. Subhanallah. Vallahi böyle bir yer için insan yarışır. Böyle bir yer için insan gayret eder. Böyle bir yeri kazanmak için bütün gücünü kuvvetini harcar. Allah Kur'an'da ne buyurdu böyle bir yer için? Sari'u ila mağfireti min rabbikum ve cennetin arduha semavatu vel ard. Allah dedi ki öyle bir cenneti kazanmak için süratle yarışın. Süratli davranın. Hızlanın Allah buyurdu. Gevşek davranmayın. Ömrünüz hızla gidiyor. Gücünüz, kuvvetiniz dağılıyor. Artık aklınız yavaş yavaş gidiyor. İşte Rabbimiz buyurdu ki artık bunun için hızlanın, gayret gösterin. Sari'u, süratli davranın böyle bir yeri kazanmak için.
Ve sonra yine Nebi Aleyhisselam Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste şöyle buyurdu. Cennetteyken Allahu Teala cennet ehli Müslümanlara şöyle diyecek. Hel raditum, ey cennettekiler, benden razı oldunuz mu? Allah bunu cennettekilere soruyor kardeşlerim. Ey cennettekiler, benim size verdiğim bu nimetlere razı oldunuz mu? Memnun kaldınız mı? Onlar hep bir ağızdan şöyle diyecekler. وَمَا لَنَا لَا نَرْضَى. Ya Rabbi biz nasıl olur da memnun kalmaya, kalmayalım? Ya Rabbi biz nasıl memnun kalmayalım? Sen hiç kimse vermedin nice güzel nimetleri bize bu cennete verdin. Biz nasıl memnun kalmayalım ya Rabbi? Hastalığı aldın, yaşlılığı aldın, dünyadaki bütün eziyetleri aldın. Burada peygamberlerle, salihlerle, şehitlerle beraberiz. Onlar diyorlar ki وَمَا لَنَا لَا نَرْضَى. Ya Rabbi biz nasıl memnun kalmayalım? Kıymetli hocam, buyurun. Lütfen hocam gelin. Allah razı olsun. Bunu bitireyim inşallah hocam. Şöyle geçin inşallah. Ve sonra Rabbimiz diyecek ki Celle Celaluhu, ben size bunlardan daha büyük nimetler vereceğim. Ve sonra Rabbimiz buyurdu ki Allahu Teala artık onlar için ebediyen rızasını helal kılacak ve Allahu Teala diyecek ki فَلَا أَسْخَطُ عَلَيْكُمْ بَعْدَهُ ebeda. Ben bundan sonra ebediyen size artık öfkelenmeyeceğim. Ey cennetteki benim kullarım. Allahu Teala razı olsun kıymetli abilerim, kardeşlerim. Ben sözü kıymetli müftümüze veriyorum. Allah razı olsun. Buyurun kıymetli hocam.